Merhaba çocuklar. Çözeceğimiz soru Teen Life ünitesine ait bir soru. İlk önce soruyu okuyup anlayalım. Which of the following, takip edenlerden hangisi does not complete the conversation? Sohbeti tamamlamaz. İlk önce sohbeti okuyalım. Does your mom like pop music? Senin annen pop müzik sever mi? To be honest, dürüst olmak gerekirse she can't stand it. O ona katlanamaz diyor. Yani beğenmediğini söylüyor. Bakalım şıklardan eleme yöntemiyle gidelim. It is ridiculous for her. Ridiculous ne anlama geliyor? Komik, saçma. Can't stand ve ridiculous kelimeleri uyumluluk sağlar. Katlanamadığı bir şey insana komik, gülünç gelebilir. O yüzden A şıkkını eliyorum. She never listens to it. Asla dinlemez demiş. Evet doğru, asla dinlemez de uyumludur. Çünkü katlanamadığı bir şeyi insan asla dinlemez. She thinks it's unbearable. Katlanılmaz olduğunu düşünüyor. Evet, bu da doğru. Can't stand katlanamamak demekti zaten. D şıkkına bakalım. Diyor ki she says pop music is harmonic. Yani uyumlu olduğunu, ahenkli olduğunu düşündüğünü söylüyor. Cevap D olmalı. Katlanamadığı bir şeyin uyumlu olduğunu söyleyemez çünkü. Merhaba çocuklar. Çözeceğimiz soru bir doğum günü davetiyesi kartıyla alakalı bir soru. İlk önce soruyu okuyalım. Bizden ne istendiğini öğrenelim. In this invitation card, invitation card, davetiye kartı. There is no information. Bilgi yoktur. Ne hakkında bilgi yoktur? Bizden bunu sormuş çocuklar. Böyle sorularda şıklardan gitmek daha mantıklı. Şık A şıkkını okuyacağım. Yukarıda davetiye kartıma bakacağım. Var mı yok mu ona göre eleye eleye gideceğim. Doğru cevaba ulaşacağım. A şıkkına bakıyorum. Date. Ne demekti date? Tarih. Bakıyorum yukarıda bana bir tarih verilmiş mi? Evet verilmiş. On October twenty-second. O zaman A şıkkını elemem gerekiyor direkt. Bana orada bir tarih verilmiş çünkü. B'ye bakıyorum. Bakıyorum. Time. Time ne demek? Zaman. At seven P M. Zaman da verilmiş. O yüzden B şıkkını eledim. C'ye bakıyorum. Place. Yukarıda place yani yer verilmiş mi? Evet, bir kafe olduğu söyleniyor bana değil mi? At Hard Rock Cafe demiş. C'yi de eledim. D şıkkına bakıyorum. Activities yani yapılan aktivitelerle alakalı herhangi bir bilgi var mı? Yok. Yer verilmiş, kafe, tarih verilmiş. Ekim'in yirmi ikisi. At seven P M saat yedide see you there, görüşürüz, Sally demiş. Herhangi bir aktivite bilgisi verilmemiş. O zaman cevabımızın D şıkkı olması gerekiyor. Activities.
Merhaba çocuklar, çözeceğimiz soru Friendship ünitesiyle alakalı bir soru. İlk önce soruyu okuyup bir anlamaya çalışalım. Which of the following, takip edenlerden hangisi refuses the invitation, davetiyeyi reddeder? E, aslında yukarıdaki metni okumadan da cevaplayabileceğim bir soru. Reddetme cümlesini bulmam gerekiyor demek ki şıklar arasında. Yine de metni bir okuyalım. Yukarıda bizde ne istenmiş? Your best friend, senin en iyi arkadaşın, ask you to visit her on Saturday. Onu cumartesi günü ziyaret etmeni istemiş. She wants to study for exam with you. Seninle birlikte sınava çalışmak istediğini söylüyor. But your uncle is coming over at the weekend. Fakat senin de amcan geliyor hafta sonu. Davetiyeyi reddedeceksin. Nasıl reddedeceğiz? A şıkkını okuyalım. What time do you want me to come? Benim saat kaçta gelmemi istersin? Yani şimdi burada davetiyeyi reddetmiş olmuyor. Tam tersi kabul ediyor saati sormakla. Bu şıkkı direkt eledim. I'm sorry but I can't come. Üzgünüm fakat gelemem. Evet, burada daveti reddediyor. I'm going to be busy. Yani yoğun olacağını, meşgul olacağını söylüyor. C şıkkına bakalım. It's a good idea. İyi fikir. To study together. Birlikte çalışmak iyi fikir demiş. Burada da daveti kabul ediyor. C'yi de eledim. D'ye geçiyorum. Sure demek ne demekti? Tabii ki. Tabii ki dediğine göre davetiyeyi reddetmeyecektir. O yüzden D şıkkını da eledim. Shall I bring my notes too? Notlarımı da getireyim mi diye soruyor hatta. O yüzden cevabımız B şıkkı olmalıydı. I'm sorry but I can't come. Üzgünüm, gelemem.